Evet, Cenk amcanızın 4 mevsim <laughs> oratoryosunu <laughs> dinlediniz. Kendisi Vivaldi'den Günaldi sevgili izleyiciler. <laughs> Oldu. Ağlayan rüzgar mısın Cenk'ciğim?
Ağlayan Rüzgarı. İmdat adlı Ağlayan Rüzgarı betimledim. Bir de İmbat vardır, o farklıdır. Zaten bunlar ya gülen, gülümseyen rüzgarda.
İmbat'ta gülen rüzgar mıdır?
<laughs> Şlap şlap şlap. Zaten bu tarz rüzgar isimleri falan artık insanların kendi arasında hava durumu ile ilgili konuşacak bir şey kalmadığı için uydurdukları farklı farklı. Bu farklı bir rüzgar gibi, buna bir isim sallayalım da bari aramızda konuşacak sohbet olsun falan gibisinden yapmışlardır. Evet, yanlış duymadınız, konumuz hava durumu.
Evet, ne nedir? Yani what is what?
Do you love me?
<laughs> Baby don't hurt me olacaktı.
Do ne? Ha.
Adlı olayımızın bugün hava durumu konulu bölümünde sizlerleyiz. Hava durumunun geçmişten günümüze nasıl evrildiğini ve çevrildiğini sizlere anlatmak istiyoruz. Öncelikle sevgili izleyiciler, içine bir şey konmayan dürüme hava dürümü dendiğini de yıllar önce sizlere söylemiştik. Bilmem hatlar mısınız?
Ki özellikle günümüzde yine öngörümüz konuşuyor ve dürümlerin içerisinde hiçbir şey yok. Yani hava dürümü yiyoruz. Hep bu zamlar yüzünden sevgili izleyiciler.
Biraz da bu dürümcü abilerimize mesaj olsun, Allah kahretmesin.
Evet, bir de bu köfte kıymasının içerisinden nohut ayıklayıp ezmiyorlar mı? İnsanın gerçekten sinirlenesi geliyor.
Yani köfte yiyoruz ama yaptığınız katakulliyi yiyoruz zannetmeyin, Allah kahretmesin.
Evet.
Neyse, bu mesajlarımız alındıysa veya yerlerine ulaştıysa artık
Bittirit, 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 bittirit. Yani mesajlarımız bitti anlamında. Bittirit.
bitti. Artık konumuza gelebiliriz. Şimdi sevgili izleyiciler, hava durumu aslında insanoğlunun yeryüzünde yaşamaya başladığı dönemden itibaren insanoğlunun ana gündem validesi olmaya başlamıştır. İlk gün, ilk insan bile yağmur falan gibisinden şaşkınlıklara gark olmuştur, Allah kahretmesin.
Tabii günümüzde kedilerden ve köpelerden de görebileceğiniz gibi bu yani ne oluyor ya falan gibisinde insanoğlu bu işe çok şaşırmıştır. Yani normalde kalktıklarında işte yan mağaradaki bugün de hava bayağı soğuk gibi, yo değil falan, bende antilop derisi var falan gibisinden başlayan sohbetler farklı farklı işte kar görmek, yağmur görmek falan gibi olaylarla biraz daha çoğalmıştır.
Tabii dünyanın farklı iklimlerinde, farklı bölgelerde yaşayan insanlara göre de hava durumu değişmektedir. Zira kar hayatında görmeden ölen insan sayısı azımsanmayacak kadar çokumsanmalıdır sevgili izleyiciler.
Dolayısıyla şöyle bir genelleme yaparsak yağmur, kar, iki tane yağan şey var. Bir de meteor var. O yıllarda çok daha fazla meteor yağdığı için ilk defa bunun bilimsel adını koyalım, ne koyalım dediklerinde meteoroloji, yani meteor yağma bilimi şeklinde bir isim konmuştur. Yoksa hava durumoloji falan gibi bir şey derlerdi.
Evet. Şimdi gökten yağmur dışında, yani su dışında başka bir şeyin yağmasının da yağmurla ifade edilmesindeki saçmalığa da biraz değinmek istiyoruz sevgili izleyiciler. Mesela Meteor yağmuru. Meteor yağmuru, yağmur zaten suyun yağdığı şeydir. Yani meteor yağması desen, hani yoksa kar için mesela beyaz şey yağmuru mu diyoruz?
Evet.
Beyaz buz yağmuru. <laughs> Değil mi Cenk'ciğim?
Evet, kar yağıyor diyoruz.
Evet.
Dolayısıyla meteor yağıyor dememiz.
Kar yağmuru, kar yağmuru diye bir şey yok.
Kar yağmuru demiyoruz.
<laughs> Dolu yağmuru. Evet.
Dolayısıyla bu mağaralarda yaşayan dostlarımız işte kar yağıyor, tamam gördü. İşte yarın kar yağar, yağmaz bu hava <laughs> şeklindeki söylemlerden bir süre sonra insanlar sıkılmaya başlıyorlar. Dolayısıyla konu nereye geliyor? Rüzgarlara geliyor. Bugün de bizim mağara acayip soğuk. Bizimkisi değil çünkü kuzeyden, bizimkinin ağzı kuzeye bakıyor. Ha, ne o yani? Poyraz. Bu sayede çeşitli rüzgar isimleri de uydurulmaya başlanıyor.
Evet. Evet, hatta sevgili izleyiciler, o yağmaz diyen sevgili Nemrud arkadaşımız da aslında ilk hava durumcusu olarak, hava tahmincisi olarak tarihe geçmiştir. Çünkü yağmaz demek bile bir tür hava tahminidir. İlk hava tahmini budur, yağmaz.
Evet. Dolayısıyla daha çocukluğundan bu işe merak salan ilk meteorolog dostumuz herkes kendi kafasına göre konuşmasın, bırakın da ben anlatayım diyerek ilk ana haber bültenin değil ama ana hava durumunu ortaya çıkartmıştır ve rivayete göre de birkaç kişi düello yaparak kimin hava durumunu sunacağını kendi aralarında kararlaştırmışlardır.
Evet. Aslında sanılanın aksine hava durumu ve hava durumculuğu geçmişte günümüzden çok daha önemli bir şeydi. Zira ana haberlerin tamamını hava durumları kaplardı. Çünkü ekonomi, trafik, efendime söyleyeyim, savaş falan, bu borsa, bu tarz şeyler yok.
Borsa henüz keşfedilmemişti.
Dolayısıyla neyin hava şeyini yapacaksınız, haberini yapacaksınız? Hava durumunun haberini yapacaksınız.
Bir de adam yani kendi etrafında mahallesinde ne olduğunu biliyor ama ta öbür ülkelere falan ne olduğunu bilmediği için evet bugünkü haberler diyor ve sabahleyin biraz soğuktu, sonra biraz ısınır gibi oldu ama yine de üşüyoruz sevgili izleyiciler diyen ana haber bültenin spikerleri doğdu.
İnternet yok diyoruz. Evet. Kısacası haberler eskiden sadece hava durumu için kullanılan bir kelimeydi. Hava durumu dışındaki haberler hava durumuyla ilgili haberlerin önüne geçince, sayısal olarak daha fazla olunca haberler o ismi aldı. Hava durumu kendi halinde hava durumu olarak kıtırpiyoz bir isimde kaldı.
Evet, bir de tabii o zamanlar her şey hava durumuna bağlı. Yani bu sene ekmek pahalanacak. Niye? Ne oluyor? Çok yağmur yağdı. Ha işte buğday zarar gördü bilmem ne falan derken bütün her şey ona bağlı olduğu için hala günümüzde aslında bizim için çok da önemli olmasa bile hala hava durumu bültenleri vardır.
Çünkü eski insanlar için çok daha önemliydi. Çünkü adam ava gidecek. İşte çamurda mı avlayacağım hayvanı ya da bu hayvan bu saatte dışarı çıkar mı, avlayacak hayvan, hangi hayvanlar bu mevsimde dışarıdadır, onları buluruz falan gibisinden. Ertesi günün hava tahminini gökyüzüne bakarak veya işte bir takım sistemlerle tespit etmeden asla ava çıkmazlardı sevgili izleyiciler.
Hatta köy meteoroloğu yarın yağmur var, lüferciler hazır olsun, yağmur var falan diye elinde çanla insanları lüfer avına doğru itelerdi.
Eğer bilindik rüzgarlar, fırtın Dostlarımız falan önceden tahmin edilesi hale geldik. Çünkü bunlar sürekli senenin aynı dönemlerinde <laughs> estirdikleri için o zamanlar bina yok, bir şey yok. İnsanlar da dur bakayım bu bir sene sonra tekrar aynı şekilde eserse ben bunu buraya yazarım falan gibisinden böyle bir ilkel hava tahminciliği de ortaya çıkmıştır ve bu tahminler yüzyıllar içerisinde tutmaya başlamıştır. Böylece çamaşır yıkama günleri bile böylesi rüzgarlara denk getirilerek yapılmıştır. Çünkü ertesi güne kuruyacak mı, yarınki toplantıya yetişir mi falan gibisinden
Onun da tabii ortaya çıkma şeysi de şu. Adam diyor ki ya son dakika son dakika ya tam yemek yiyeceğim son dakika hava durumu ben bunları not alsam diye not almaya başlıyor. Senelik bir tane genelde ne oluyor ne bitiyor onları toparlıyor ve daha sonra zaten direkt banttan diyebileceğimiz şekilde <laughs> yarın yağar öbür gün yağmaz bahar geldi belli falan gibisinden direkt direktifleri veriyor.
olaylar ve olgular. Tabii bu arada sevgili işte yarın yağar yağmaz gibi o çetele çizelge belli olmadan önce çok daha sürprizsel olaylar vardı. Yağmaz dersiniz yağar, indirir bir anda falan. Bu yüzden de çok fazla kavga, gürültü ve hatta savaşlar çıkmıştır. Hani yağmazdı falan gibisinden yan kabile bizim kabilemize çok saldırmıştır <laughs> sevgili izleyiciler.
Evet. Zaten sis en fazla kavgaya sebebiyet veren hava durumudur. Çünkü vay sen yaptın, nasıl çıkardın, şimdi biz size saldıracaktık, saldıramıyoruz falan gibisinden.
Yanlış adamı vurma <laughs> sizden göremeyip. <laughs>
Dolayısıyla sis aslında bütün tarihe yön veren yegane hava durumudur.
Evet, yani aslında büyük savaş ne zaman olur? Yarın haftaya pazartesi yapalım savaşı. İyi tamam falan diye anlaşan iki ordu aynı o anlaştıkları günün sabahında sisi görünce orduların birbirlerini öldürmesi, iç çatışmalar çıkmasından dolayı bir takım kıranlar girmiştir orduya sevgili izleyiciler.
Aynı zamanda tabii sel denen felaketinde yağmurdan dolayı ortaya çıktı. Uzun yıllar sonra bulunmuştur. Yoksa onun öncesinde yani niye şimdi buradan dere akmıyordu ki, buraya dereyi kim koydu falan diye yine kendi aralarında kapışmalar mevcuttu tabii.
Tabii eskiden bugünkü gibi böyle büyük şehirler, şehirleşme, beton su ve asfalti durumlar olmadığı için seller dere taşması olarak en fazla değerlendiriliyordu. Sonuçta insanlar mağaralarına veya mağaralarının üstündeki dağa kaçmak suretiyle olaydan yırtıyorlardı. Mağarada da zaten 3-5 gayadan fazla bir şey olmadığı için evlerine tekrar geri dönüyorlardı, değil mi Cenk'ciğim?
Zaten ilk umumi tuvaletler dere yatağı ya da sel oluşabilecek yerlere yapılmıştır ki ilk kanalizasyon sistemi de budur aslında.
Evet, sellerle tuvalet ihtiyacı, <laughs> pardon, tuvalet kalıntıları denize ve büyük göllere ulaştırılmıştır sevgili izleyiciler.
Kanalizasyon duruşu, evet. Daha sonradan bunu biz yapalım, kendimiz yapalım falan deyip sifonun icadına falan daha sonra başka bir zaman bakarız.
Aslında sifonun icadı bile hava durumuyla ilgilidir de neyse o konuya hiç girmeyelim sevgili izleyiciler. Yani hava durumunun etkilemediği hiçbir şey yoktur insan hayatında. Hatta işte evlilikler, çocuk doğumu falan gibisinden buna bağlı şeyler bile hava durumuna bakılarak yapılıyordu. Yarın yağar, o yüzden biz bu nikahı haftaya erteleyelim falan gibisinden.
Şeklinde ki Günümüzde de diyelim ki annenizi, efendim babanızı aradığınız zaman bugün de hava bilmem ne falan diye konuya girdiğiniz zaman sakın ah falan demeyin. Çünkü onlar eski alışkanlığın devamıyla aslında bizler için en önemli yaşam olgusu olan hava durumundan bahsediyorlar. Yoksa konuşacak konuları olmadığından değil.
Tabii o dönemlerde hayata sekte vuran, hayatı durduran bir takım hava olayları, yani bunlar belki de 100 yılda bir kere falan yaşanıyordu. Hatta hiç hayatında böyle bir şey görmemiş insanlar da vardı. Çünkü hayatlar çok basitti sevgili izleyiciler. Yarın kar yağacakmış falan gibisinden sohbetler olurdu.
Trafik yok, bir şey yok sonuçta.
Bir şey yok. Ve dolayısıyla bunlar çok daha vakayı adiyeden diyebileceğimiz olgularda, Allah kahretmesin.
Dolayısıyla bundan böyle işte şu komşu da ne zaman görsem hava durumu, hava sıcak bık bık ediyor gibisinden şikayetlerde bulunmayın. Sonuçta onların neden böyle yaptığını sizlere anlattık.
Ayrıca bizden öğrendiğiniz bir takım tüyolar ve o eski kadim bilgilere geri dönerek telefonunuzda sürekli hata veren sevgili hava durumu aplikasyonlarınızı da yavaş yavaş kaldırabilirsiniz sevgili izleyiciler. Biraz telefonlara yer açalım.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.